Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karakter dizerken, PvP'lik karakter dizerken nelere, PvE'lik karakter dizerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Şimdilik başlayalım. Karakterleri dizerken birkaç etken var. Çizgi roman kartları, tılsımlı rular ve özel ekipmanlar. İlk olarak çizgi roman kartlarından başlayayım. Şöyle kartlar kısmına geliyorum. Kart etkilerini göstereyim. Arkadaşlar kartların işte premium kartlar, hani bunlar çıkma olasılığı çok düşük kartlar, kazanabiliyorsunuz falan ama hani elinizde bunlar yoksa alternatif kartlar var. Onların alt özelliklerini iyi denk getirmeniz gerekiyor falan. Bu alt özelliklere denk getirirken falan nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle alakalı size bahsedeceğim. Çünkü herkes de olamayabiliyor. Bu kart sıkıntılarını yaşayan arkadaşlar çok fazla. Şimdi arkadaşlar PvP ağırlıklı oynayacaksanız YP'nizi %40'lara falan dayamanız gerekiyor. Çünkü PvP'de karakterlerin tek yememesi gerekiyor mümkün olduğunca. Hani hasarlarda ciddi oranda artışlar var karakterlerde ve tek yenilmemesi için YP'nin %40'ın üstünde falan olması gerekiyor. Onun haricinde işte tüm saldırı, enerji saldırılarının yine yüksek olması gerekiyor. Fiziksel saldırının yüksek olması gerekiyor. Tüm saldırılar hem fiziksel hem enerji saldırısının artışını gösteriyor. Diğerleri de kendi türündeki artışları gösteriyor. Benim işte tüm saldırılar enerji saldırısı. Yani ben de enerji hasarı vuran karakterlerimin hasar oranları fiziksele göre çok daha üstte şu an. Bekleme süresi ortalama işte %20, 25 falan olması gerekiyor. Bunların haricinde arkadaşlar PvE'de de YP'nin hiçbir önemi yok. Yani çünkü nasıl diyeyim size, yani sizin vurabileceğiniz hasar zaten PvE kısımlarında genellikle elinizle kendiniz oynuyorsunuz. Hani yetenek atışları olsun, kaçma olsun, her şeyi yapabiliyorsunuz. Hani hasar yiyip yememeye hepsi elinizde olan şeyler. PvE'de önemli olan kritik oran, kritik hasar yine aynı şekilde tüm saldırılar, fiziksel saldırı, enerji saldırısı ve savunma yok sayma. Şu saldırı kısmında gördüklerinizin hemen hemen hepsini mümkün olduğunca yükseltmeye çalışmanız. Ya saldırı hızının bir 10-15 olması gerekiyor. Kritik oranını aynı bu şekilde işte 20'lerde falan. Kritik hasar yine bir 20'lere 25'lere çekilmesi gerekiyor. Savunma yok sayma da 30'un altında olmaması gerekiyor. Kaçama yok say çok önemli değil. Hani bu özellikleri getirdiğiniz zaman olsa da olmasa da o kadar önemli değil. Bunun haricinde bir de bekleme süresi. Bekleme süresi de yani 25 falan yani olması lazım.
Neden derseniz yeteneklerin bekleme sürelerini %50'ye dayamanız lazım PvE kısmında. Çünkü seri bir şekilde güçlü yeteneklerinizi atarak daha yüksek hasarlar çıkartmanız gerekiyor. Üstün baş düşman olsun, gölge diyarı olsun. Yani bekleme sürelerinin karakterlerin %50'ye dayamanız lazım. Birinci etken burası. Buradan bunları ayarlamaya çalışın elinizden geldiğince. İkinci etken kısmına geçelim. Özel ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Önce PvP ile alakalı. Mesela Gladiator'da göstereyim. Arkadaşlar CTP'lerden bahsetmek pek istemiyorum. CTP'ler zaten hani az çok sıralamadan, şu sıralama kısmından karakterlerin nelere girdiğini görebilirsiniz. İşte karakter rütbesine göre işte hasar, yani PvE kısmı, PvE için öfke takarlar genellikle. PvP için RC falan takarlar. Otorite takarlar. Ama siz işte karaktere göre hangi PvP, yani PvP için hangi CTP için işte buradan tekrar bakabilirsiniz. Yani en yüksek oyuncuların güçlerine, hani taktıkları CTP'lere veya PvE için. Zaten belli başlı CTP'ler mevcut. Öfke birinci, enerji ikinci, yıkım üçüncü olması lazım. PvE kısmında aktif olarak kullanılan CTP'ler. PvP kısmında ise başta açgözlülük, ikinci olarak otorite, üçüncü yine yıkım diyebiliyorum. Bunlar tercih ediliyor, kullanılıyor. Şimdi PvP kısmında savunma aşma bağışıklığı, özel ekipmanlarını bulmanız gerekiyor. Bunları sınıra dayamanız gerekiyor ve bunların alt özelliğine dokunulmazlık getirmeniz gerekiyor. Şimdi savunma aşma bağışıklığı ne işe yarıyor? Rakibiniz hedef alınamaz bir yetenek atıyorsa sizin de karşılık olarak o sırada sizin de hedef alınamaz bir yeteneğinizi atma imkanı tanıyor size. Yani bağışıklık sağlıyorsunuz. O sıra sizin de yetenek atma imkanı veriyor. Hedeflemeye yoksa etkisini yok sayıyor rakibin. Dokunulmazlıkta şu imkan, bazen hasar yiyorsunuz filan, yetenek atamıyorsunuz işte rakip sizi attığı yetenekle sektiriyor filan, işte karakterinizin yetenek atmasına engel oluyor. O sıra canınız seri bir şekilde iniyor, işte canınız %50, %40'ın altına indiyse dokunulmazlık sayesinde hasar yemeniz önleniyor. Ya dokunulmazlık denen karakterler var ama çok az. Yani 4-5 tane bir karakter var yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hani dokunulmazlık birçok karaktere karşı sizi hayatta tutuyor. O sayede sizin tekrardan işte hedef alınamaz bir yetenek atmanızı falan sağlıyor.
O yüzden yani PvP yapıyorsanız, özel ekipman ayarlayacaksanız bu şekilde olması lazım. Ortadaki özellik mümkün olduğunca karakterle ilişkili olsun. Ama denk değilse de çok da önemli değil. Yani şu iki özellik kesinlikle gerekiyor. Bir de dokunulmazlık mümkün olduğunca 4 saniye veya 5 saniyeye denk getirmeye çalışın. PvP için diyorum. Yeni başlayan arkadaşlara PvP kısmını çok önermiyorum. Fetih kısmı falan zaten çok işleri olmaz o kısımlarda. PvE ağırlıklı gitmelerini tavsiye ediyorum. PvE'de de şu şekilde yapmaları lazım. İşte mesela bir karakteri dizerken işte karakterin kritik oranı yetersizse kritik oranı takması gerekiyor. Veya işte kritik hasarı yetersizse kritik hasarı takmalı. Mesela bundaki neymiş? Yani bunda kritik oranı ve kritik hasarı vermiş. Detay kısmına giriyorum. Bakın kritik oranı sınıra dayanmış. Güzel. Kritik hasarda %200 zaten hani en fazla oluyor. %198 bu da sınırda sayılır. Bu karakterin savunma yok sayı %50, yani sınır normalde dayayamamışız. Bunda işte savunma yok sayı sınıra dayamaya çalışmam gerekiyor. Bekleme süresini %50'ye getirmem gerekiyor. Saldırı hızını %130'a getirmem gerekiyor. Saldırı hızı bu oyunda ne işe yarıyor ondan bahsedeyim size. Yeteneklerin animasyonlarını kısaltıyor. Yani hani yetenek atıyorsunuz işte meteor atacak filan mesela bu karakter oradan hemen kısıyor. Bu işlevlere yarıyor. Yani bu dört özellik kesinlikle olması gerekenler. Hani bunları dayayabildiğiniz kadar sınıra dayayın bu dört özelliği. Eğer elinizde bolca işte öfke CTP'si falan varsa veya öfke CTP'si takacağınız karakterlere kaçınmayı da sınıra dayamaya çalışın. Neden derseniz işte kaçınmanız ne kadar yüksek olursa öfke CTP o kadar hasar veriyor. Yani öfke CTP'de 5 özelliği sınıra dayamaya çalışıyorsunuz. Diğer geri kalan CTP'lerde bu 4 özelliği sınıra dayamaya çalışıyorsunuz. Eksikliğine göre mesela bir de element hasarı vuran karakterlerde elemente göre özel ekipman takmanız gerekiyor. Mesela örnek gösterelim. Red Hulk. Öncelikle şu kısımda şeyi de göstermek istiyorum sizlere. Liderliğinde ateş hasarı %70 geliyor mesela. Bu karakterin yetenek kısmına geliyoruz. Yeteneklerinin hepsinde ateş hasarı yazıyor. Ateş yazıyor her yeteneğin kenarında. Şey yakma hasarı, ateş hasarı veriyor. Buna özel ekipman olarak da ateş hasarı denk, hani ateş hasarı olan bir özel ekipmanı sınıra dayadım. Altına da ateş hasarı denk getirdim. Bu şekilde ateş hasarını iyice maksimum seviyeye çektim. Bir de şunu da göstereyim tabii. %50 de mesela burada Hayalet Panter'den geliyor. Yancı özelliği sayesinde. Totalde gördüğünüz gibi bakın ateş hasarı %201. Yani bu şekilde bu karakterler, element hasarı vuran karakterler daha yüksek hasarlar vurabilirler. Element hasarları neler onları da söyleyeyim. Mesela Scarlet'in zihin hasarı yeteneklerini göstereyim şöyle bakın zihinsel yazıyor. Zihin hasarı da bir element hasarıdır.
Ateş hasarı, soğuk hasar dediği buz hasarı oluyor. Luna Snow'daki gibi veya işte Iceman'deki gibi buz yeteneği atan karakterler işte soğuk hasarı diye düzeltmişler. Yıldırım hasarı bildiğimiz elektrik hasarı, yani özel ekipmanlarda elektrik hasarı olarak yazar. Zehir hasarı, zihin hasarı. Bu gördüğünüz 5 tane özellik, bunların 5'i de element hasarı olarak geçiyor. Bunların hepsinin özel ekipmanları mevcut. Bu mesela Scarlet'i de mesela PvP'lik yapmışım, hazırlamışım. Bu mümkün olduğunca PvE kısmında karakter kasıyorsanız bunların element hasarı vuranlara element hasarı, element hasarı vurmayanlarda kritik oranı, kritik hasarı falan mümkün olduğunca bakın eksik olanına göre dizmeye çalışın. Şimdi çizgi roman kartlarına baktınız. Bir şeyleri oradan elde geldiğince yaptınız. Özel ekipman taktınız, işte kritik oranını işte filan sınıra dayadınız filan. Mesela işte kritik hasarı yetersiz kaldı veyahut da işte başka bir şey yetersiz kaldı. O zaman da o kısım içinde buradan mutlaka urulardan onları, o eksiklikleri tamamlamanız gerekiyor. Mesela fiziksel saldırı vuran karakterlerde mutlaka iki tane fiziksel saldırı urusu her ekipmanda takılı olmak zorunda. Zaten üçüncüyü takamıyorsunuz aynı urudan. İki tane mutlaka olması gerekiyor her ekipmanda. Gördüğünüz gibi. Güç saldırısı vuranlarda da enerji hasarı vuran enerji saldırısı urusundan takmanız gerekiyor. En az ikişer tane. Alttaki özelliklere gelirsek dediğim gibi işte kritik hasarı eksikse kritik hasar urusu, kritik oran eksikse kritik oran urusu. Bu şekilde bunları sınıra dayıyoruz. Mesela burada yetenek bekleme süresi falan takmışım. Yetenek bekleme süresini daha da işte sınıra dayayabilmek için şeklinde. Buradan var. Üzerine kostümlerden gelen özellikler var. İşte hareket hızı, enerji savunması, işte kostüm özelliğinde eksiklerim var. Buradan işte şöyle değiştir derken mesela gördüğünüz gibi mesela fiziksel saldırı, mesela fiziksel saldırı denk getirebilirim falan hani. Daha sonra başka kısımlar işte saldırı hızı falan olabiliyor. Bakayım burada var mı? Aynen, mesela hareket hızı yerine saldırı hızı denk getirebilirim. Veya yetenek bekleme süresini daha da dayayabilirim. Yani eksikliğe göre buradan kostümü geliştirip bu özellikleri de elde edebilirsiniz. PvP yani karakterleri bu şekilde dayamaz lazım. Bakın saldırı hızı, kritik oran ve kritik hasar sınırda, bekleme süresi kötü. %50'ye dayanması gerekiyor. Savunma yoksa yine aynı şekilde %50'ye dayanması gerekiyor. Bu özellikleri sınıra dayadığımızda vakit, bu arada herhalde yanlış söyledim. Aynen 1, 2, 3, 4, 5. Karakterlerde bu 5 özelliği sınıra dayamamız gerekiyor. Öfke CTP'si olanların 6 özelliği sınıra dayaması gerekiyor.
Başka ne söylemem gerekiyor? Dediğim gibi urulardan da bu eksiklikleri kapatmaya çalışın. Mümkün olduğunca, elinizden geldiğince. Yani hasar için bunlar gerekiyor. PvP için urularda da nasıl örnek göstereyim? Mesela dediğim gibi özel ekipman gördünüz mesela. Bu karakteri ben PvP'lik yapmışım değil mi? Özel ekipman, hani CTP'm yok. O yüzden özel ekipman takmışım. Savunma açma bağışıklığı ve dokunulmazlık denk getirmişim. Şimdi bu karakterin pasif olarak saniyede %5 can yenileme özelliği var. YP'sini mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışıyorum. Buna da mesela çift fiziksel saldırı takıp, urusu takıp çift de YP urusu takmışım gördüğünüz gibi. YP'si ne kadar yüksek olursa saniyede yenileyeceği can oranı da o kadar yüksek olur. Dokunulmazken bu yenilediği can yüksek olur. Hayatta kalabilirliği daha yüksek olur. Mümkün olduğunca YP'sini yüksek tutmaya çalışın PvP karakterlerinin. PvE'de YP dediğim gibi çok aman aman gerek yok. Mümkün olduğunca hasarlarını yüksek tutmaya çalışın karakterlerin PvE kısmında. Bir de ISO 8'ler vardı. Zaten önceden de bahsetmiştim. ISO 8'leri 3 tanesini öneriyorum. Yani hem PvP için hem PvE için yani. Çünkü ikisinde de hasar gerekiyor. Diğerleri mesela can yenilemesi veriyor, kalkan falan veriyor ve yetenek bekleme süresi düşüren ISO 8 setleri falan var ama en iyisi yine bu. Tüm saldırılarda %40 artış veren bu 3 tanesi aşırı yükleme, kızgın halkın gücü, kartalın gözü. Eğer oyuna yeni başlayan biriyseniz illa işte ben kızgın halkın gücünü veya işte aşırı yüklemeyi denk getireceğim diye uğraşmayın. Kartalın gözü denk gelse ya. Şu üçünden birine herhangi birini denk getirirseniz zorlamadan bırakın. Ona göre taşlarınızı fullleyin. Neden derseniz bir tanesini takıntı haline getirip onu set bonusu denk getirene kadar para basarsanız set bonusu da şurada altta gördüğünüz gibi 10.000 basarak tek tek değişebiliyorsunuz. Veya şu otomatik set değişimi dediğiniz vakit buradan 8'li denk getirene kadar işte 20 kez bas diyorsunuz. İşte denk getirene habire buluyor. Çeşit çeşit buluyor. Bu üçünden birini denk getirene kadar basarak bunları denk getirmeye çalışıyorsunuz. Buralardan da sizlere tekrardan işte kritik oran, kritik hasar, kaçınma, bekleme süresi veriyor. Bunlar da karakterin statlarına ekleniyor. Detay kısmından karakterin işte neler sınırda, neler sınıra yakın görebiliyorsunuz. Bunlara göre dizmeye çalışın. Elinizden geldiğince buna göre ayarlarsınız. Sizlere PvP ve PvE ile alakalı anlatmak isterim. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir de videoyu kapatmadan önce beğenip <laughs> yorum atarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız bir de. İyi günler.